Evet arkadaşlar, Rabat'tan günaydınlar. Burada küçük bir butik otelde kalıyoruz. Böyle üç yüz yıllık bir konakmış burası. Hemen şöyle. Şurada hemen okyanus var. Şura asıl şeydi, ne diyor onun adı? Rabat plajı. Buraları gezmiştik dün. Videoda olacak zaten. Ve bu sabah Casablanca'ya yardıracağız. Son günümüz. Casablanca'yı gezdikten sonra dönüyoruz. Üzücü. Üzücü. Mutsuzum. Döneceğim için tabii ki. Evet arkadaşlar, şu an Casablanca'dayız.
Buradan sola, sola dönüyorsun.
İkinci Hasan değil mi? İkinci Hasan Camisi'ne, yani en büyük camisi zaten. Şehrin sembollerinden biri olan camiye geliyoruz şu an. Hemen berisinde, yani geldiğimiz tarafta liman vardı. Bugün Casablanca'dayız. Evet arkadaşlar, Casablanca'da online'ız ve geldik sonunda. İkinci Hasan Camisi'ndeyiz. Burada da yine gelenek devam ediyor. Sadece namaz vakitleri herhalde açılıyor. Tabii turistler var bol bol. Şu hemen arka tarafı okyanus. Gayet hoş. Dünyanın on üçüncü müydü neydi, öyle bir sıralaması vardı büyük camilerinden.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Evet arkadaşlar, şu an Kazablanka'dayız. Şimdi ikinci Hasan Camisi'nden geldik. Şu arkada kaldı. Böyle sanayimsi bir yerden bit pazarına doğru yardırıyoruz. Biliyorsunuz, seviyorum öyle şeyleri. Şurası sanayimsi bir yer. Şu ön tarafı sanayi dükkanları falan vardı. Burada da var. E, leş yerler var. Mük. Evet, şu an Casablanca'nın tam dip köşelerindeyiz. Buradan gidelim. Buradan yürüyek. Evet, Casablanca'nın damarlarındayız şu an, dip köşelerindeyiz. Mükemmel.
Bu yol nereye çıkar?
Çok iyi bir yere çıkmadığı kesin ama. Evet, Casablanca çarşıdayım şu an. Pazar daha doğrusu. Leş gibi buralar, ortalık. Mük. Evet arkadaşlar, Casablanca'nın derinliklerindeyiz. Filistin, Free Palestine tişörtümüzle yardıracağız.
Arkanızı dönün.
Nasıl? Evet, Casablanca şu pazardan geldik, şimdi şehir meydanındayız. Ee, daha, yok meydan değil ya, meydana doğru gidiyoruz daha doğrusu. Burası beşinci Muhammed. Pardon, burası herhangi bir meydan. beşinci Muhammed Meydanı'na gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Casablanca'dayız, meydandayız, geziyoruz. Hemen karşımızda Birleşmiş Milletler Meydanı. Şehrin kalbi buralar. Böyle at hırsızları geziyor. Millet boş boş aylak aylak gezenler var. Gençler var. Meydan işte, tipik meydanlar yani, biliyorsunuz burası Birleşmiş Milletler Meydanı. Bak şurada bir aktivite varmış. Acaba ne? Burası böyle. Evet arkadaşlar, Casablanca'nın kalbindeyiz. Burası Adliye Sarayı'ymış. Bakın yapı merkezi Ops. Görüyorsunuz.
Şurası askeri bir şey galiba. Ordu evi falan gibi bir şey herhalde. Şurası beşinci Muhammed Meydanı. Yani bu meydan. Şehrin kalbi burası. Evet. Görüyorsunuz. Şurada hashtag var hemen. Şurada modern bir bina var.
Şu anda şu Casablanca yazısını gördüğünüz şu kısmın arka tarafında e, kanal sahibimiz de geldi. Şu anda bir kesinti.
beşinci Muhammed Meydanı'ndayız yani. Burası şehrin kalbi.
Bu arka tarafında, şu arka tarafında Birleşmiş Milletler Meydanı da bulunuyor.
Evet.
Her milletten insanı da zaten etrafta görebiliyorsunuz. Şurada ee, Genelkurmay'ın sarayı var. Şurada Adalet Sarayı var. Bu tarafta da şöyle şu, şu aşağıda gördüğünüz kısım az önce Şerif Bey'e e, güvercinlerin saldırdığı meydan. Özellikle bunları şu arkadaşlar eğitiyorlar. Az önce Şerif Bey'e bir tanesi tam şu vücudunun şu bölgesinden, şu bölgeden gerçekten çarptı.
Bana güvercin çarptı.
Şaka değil. Şurada da böyle işte saat kulesinin olduğu ana e, meydanı görüyorsunuz. Şu arka kısımda da e, katedral, ucu görünen katedral. Birazdan oraya gireceğiz. Kapalı olduğu söyleniyor. Gidince detaylara bakacağız.
Evet arkadaşlar, şurası beşinci Muhammed Meydanı. Daha önce oradan geldik. Şimdi burası Arap Ligi Parkı. Ee, çok güzel bir park. Çeşitli e, görseller alacağım burada. Birleştiririm, onları görürsünüz. Gerçekten güzel. Şurada bandomsal bir şey var. Uğraşıyorlar, ediyorlar. Bakalım oraya da gideceğiz. Alın bakalım zop zoplar. Gerçekten hoş. Millet burada böyle takılıyor, eğleniyor. Şurada da gençlerin takıldığı böyle park var. İşte kayak yapıyorlar, ne bileyim. Evet arkadaşlar, şu an Arap Ligi Parkı'ndayız. Casablanca'dayız. beşinci Muhammed Meydanı'ndan geldik. Şurada hemen katedral var. Sol tarafımızda ama galiba ziyarete açık değilmiş. Park güzel, geziyoruz. Hoş gayet. Casablanca ruhunu yaşıyoruz. Canlı bir şey. Şurada gençler kayak yapıyor mesela. İnsanlar burada nefes alıyor, dinleniyor. Öyle. Evet arkadaşlar, Casablanca'da şu an Arap Ligi Parkı az önce şu taraftaydı. Göstermiştim. Yanındaki katedraldeyiz ama kapalı. Bu modern mimari yeni bir bina. Şurası Arap Ligi Parkı'ydı. Evet.
Hazreti İsa'nın fedakarlığını sembolize ediyor.
Evet. Yani şurada taraf okyanus ve ikinci Hasan Camisi o tarafa yardırıyor. Casablanca güzel.
Evet arkadaşlar, şehrin en leş yerlerine de gittik. İyi yerlerindeyiz şu an. Orada modern böyle mimariler var. Hoş.
Sahile çıkan cadde bu şekilde. Şimdi ikinci Hasan Camisi'ne geldik. Aslında bizim amacımız otoparka gitmekti. Şu şekil kalitenin birinci adı. Tişörte de dikkatinizi çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Casablanca'da deniz fenerine geldik. Ya gerçekten müthiş bir görüntü yani. Müthiş müthiş müthiş. Yani ne kadarı size yansıyor bilemiyorum. Mük. Şimdi tabii açık deniz olunca buralarda şey var. Gelgit olayı var muhtemelen. Şu an çekilmiş halim, çekilmemiş halim bilmiyorum. Gerçi dalgalardan da olabilir. Ama normaller okyanusta şey olur normalde. Gelgit. Bakın şurada da büyük deniz feneri var. Hemen şurada ikinci Hasan Camisi. Şehir de böyle arkamızda. Muazzam bir olay ya. Şuraya baksanıza. Müthiş. Müthiş.
Yine Fener'in oradayız. Burada keyifli dakikalar yaşanıyor.
Burası tam bir kedi cenneti var ya, bütün şehirler öyle.
Mayışmış bir arkadaşa saldıran bir kanal sahibi görüyoruz burada.
<laughs> Garfield ya. Şuna bak. Evet arkadaşlar, yine vizyonsuzluğumuzu gösterdik. Bir gezide A V M'ye geldik, görüyorsunuz. Ama güzel tarafı şu gün batımı. Ve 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 okyanusa hazır. Şurası da liman zaten. Dolayısıyla teşekkür ederiz. Evet, Casablanca gecelerine akıyoruz. Sazlı sözlü var burada.
Bak şimdi. T-bone var. Biftek, tavuk biftek biliyor musun? Büyük, büyükçe biftek var. Bir. Şey var. E, dana pirzola var. Ondan sonra e, kuzu bonzu var. Sonra şiş çeşitleri var. Bir şey var. Et var. Tavuk var. Şiş var. Tavuk şiş var.
Tavuk yemek istemiyorum. Geçen
Et şiş var. Kuzu şiş var.
Casablanca gecelerine akıyoruz. Yanıyor buralar.
Ciğer şiş var.
Et şiş ne kadar? Ciğeri Türkiye'ye saklıyorum.